Sevgili ikizler, Jüpiter artık para evinize geçti. 15 Mayıs'tan 19 Ekim'e kadar maddi alanda şans ve bolluk sizi bekliyor. Gelirinizde artış, yeni kazançlar ve yatırımlarla ilgili güzel fırsatlar önünüzde. Özellikle iş hayatında rahatlama, genişleme ve mutluluk yaşayacaksınız. Geçen hafta bazı ilişkilerde aile ve kardeşlerle ilgili zorlanmalar yaşamış olabilirsiniz. Ancak Haziran'ın 7'sinden itibaren bu konularda büyük bir ferahlama hissedeceksiniz. Bu hafta pazartesiden itibaren kendinize ve kişisel ihtiyaçlarınıza daha çok yöneleceksiniz. Salı ve çarşamba günleri bu odak iyice artıyor. Kendinizi, bedeninizi ve kişisel hedeflerinizi ön planda tutacaksınız. Perşembe ve cuma günü ise özellikle parasal konularda ve manevi anlamda şifalandırıcı ve çok olumlu gelişmeler yaşayabilirsiniz. Kısacası bu günler yeni adımlar atmak için çok uygun. Hafta sonu ise aile, kardeşler ya da ev meselelerinde gerginlikler ve biraz huzursuzluk yaşayabilirsiniz. Sabırlı olmanızda fayda var, geçici bir etki. Ayrıca bu dönemde devletle alakalı işler, hukuk konuları ya da akademik meselelerde kaygılarınız olabilir. İlişkiler ve arkadaş çevresiyle ilgili enerjiniz zaman zaman düşebilir. Ancak tüm bu alanlarda Haziran ayı ile birlikte ciddi bir açılım ve rahatlama göreceksiniz. Özetle, İkizler burçlarını para, şans ve huzur dolu bir dönem bekliyor. Biraz daha sabırlı olun, olumlu gelişmeler çok yakında.